Hem enerji açısından hem çöpün bertarafı açısından önemli. Şu anda hem buranın enerji sözleşmesiyle ilgili bir süre uzatımı sağlanmıştı. Bu da Haziran sonu bitiyor ama arkadaşlarımdan aldığım net bilgi inşallah Mayıs ayı içerisinde burası tam anlamıyla sorumluluğunu yerine getirmiş olacak bir tesise dönecek.
Burada ciddi anlamda e, nakliyeden, Silivri'ye nakliyesinden tasarruf etmiş olacağız bu proje sayesinde.
Silivri nakliyeden.
Günlük yirmi bin ton evsel atık toplanıyor. Bunun üç bin tonunu burada bertaraf etmiş olacağız.
Geldiğimizde yüzde kaç seviyeydi ilk geldiğimizde?
Başkanım, siz geçen sene geldiğinizde ben sunuş yapmıştım. Mekanik ve elektrikte yüzde on on beş civarıydık. Şu an için mekanik ve elektrikte başkanımın dediği gibi yüzde doksan dokuzdayız.
Evet.
Bu bir binanın
Ciddi bir iş görüldü yani son bir buçuk, bir yılda, bir buçuk yılda.
Evet başkanım.
bütün işletmenin tamamı otomasyonla yapılıyor ama iki tane operatörümüz buradan vinçlerin kullanımını manuel olarak yapabiliyor.
Gerekirse.
Burası bizim kontrol odamız. Santralin tamamını buradan e, yönetiyoruz. Dolayısıyla türbin kısmı da dahil olmak üzere burası santralin beyni.
Neredeyse İstanbul çöpünün yüzde on beşine varan kısmının bertaraf tesisi aynı zamanda. Bu karakteriyle önemli bir yatırım. E, devraldığımız günden bu yana e, zor günlerde geçirdik. Tabii hem pandemi hem ekonomik süreçler ama ona rağmen hem e, bizlerin kurum olarak hem yüklenici firmaların e, konsorsiyum olarak e, ortaya koydukları performansla bugünlere geldik. İnşallah Allah tamamını erdirir. Bizim adımıza iki bin yirmi bir adına önemli açılış yapacağımız, devreye alacağımız tesislerimizden bir tanesi.
On altı milyon için çalışıyoruz.